Hər vaxtınız xeyir olsun. Gelin hep beraber çigelek mürəbbəsi yapalım. Evet, güzel güzel çileklerim geldi. Bunlar nereden geldi biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar ta Muğla'dan geldi. Ablam getirdi, benim doktor ablam geldi akşam. Bunları getirdi. Beraber oturduk sabah sabah ayıkladık bunları. Ama ne güzel bu çilekler de çok güzelmiş. Bunları ayıkladık. Şimdi şey, şekere yatıracağım bunları. Hadi bize bana diyorsunuz ki ahıskaca söylemiyorsunuz. Ben ahıskaca söyleyelim. Bak diyorum ki şekere yatıracağım bunları. Ondan sonra e, su bırakacak kendi. Kaç kilodur bilmiyorum. Su bırakacak. Sonra da ben bunları kaynatacağım. Şimdi şekerimizi şekerimizi koyacağız. Bunun üstüne koyak. Ee, şey üç kiloydu. Ben şimdi üç kiloya iki kilo koyacağım. Sonra şimdi bunu şekere yatıracağım. Sonra akşama kaynatacağım. Siz ne tevre diyorsunuz bilmiyorum. Ama su tökmeyeceğim. Kendi su bırakacak. Ondan sonra ya ben tavşanımı bağlamayı unuttum ama olsun ama bir şey olmaz. İçine saçlarım düşer mi bilmiyorum. Şöyle bir şey. E, bunu şimdi böyle ben ara sıra aldım ocaktan. Sonra tezden koydum. Isıttım. E, şey oldu, eridi. E, toz şekeri eridi bunun. Besoge eridi bunun. Besoge. Sonra e, şimdi bunun köpüklerini almak lazım. Böyle köpüklerini alıyorum. Kaynadıkça köpükü çıkıyor. Onun köpüklerini alıyorum. Köpükleri almak lazım ki görüntüsü güzel olsun, ışıklı olsun. Ee, işte böyle yavaş yavaş kaynadıkça köpüklerini alacağım. Hani kirini alacağım. Ee, şeyler, yaprakları oluyor küçük küçük, onları alacağım. Böylece kaynatmış olacağım. Şimdi rengi nasıl gözüküyor? Rengi iyi gözüküyor mu? Ee, bana yorum yapın. Söyleyin orada nasıl gözüküyor. Düz ediyor muyum? Böyle mi ediyorduk biz? Ee, ben böyle ediyorum. Annemler böyle ediyordu. Ee, herkes değişik yapabilir. Ee, işte ben de böyle yapacağım. Ee, bu bir ilk yaptığım değil. Daha önce de yapmıştım. Hatta komşularıma da gidip yapmıştım. Çok beğenmişlerdi. Ama kimisi de böyle biraz şey sulu kimi oluyordu biliyor musun? Çorba kimi oldukları da olmuş ama olsun da arada bir öyle de olur. Ee, ama umarım bu iyi olur. Ee, sonunu şey böyle yavaş yavaş köpüklerini alıp e, kaynatacağım. Sonra da size gösteririm. Şimdi bunun böyle köpükleri çok çıkmaya başladı. Çok çıkıyor. Bakın çok çıkıyor köpükleri. Ee, onları ben almaya çalışıyorum. Altını da orta ateşte koydum. Yani çok açmadım altını.
Ee, böyle. Şu anda almaya çalışıyorum, yetişemiyorum. Çok çabuk şey yapıyor. Ee, biraz da altını azalttım. Böyle. Şimdi e, biraz su koymamıştım ama su koymadım ama nasıl şey çıktı burada, e, suyu çıktı. Bakın hele çok çok suyu çıktı. Hiç su koymadım ben buna. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Gülmem de geliyor arada. <laughs> Bu arada hava da sıcak. Bugün Bursa'da hava çok şey olmaya başladı, ısınmaya başladı. Kızardım da. Biraz heyecanlar da var böyle. Ki ben canlı yayın şey yapıyorum. Video çekerken e, reçel kaynatayım, mürebbe kaynatayım. Aa, çilek mürebbesi kaynatayım. <laughs>
Çigelek.
He, çigelek. Çigelek mürebbesi. Unuttum ya. Çigelek mürebbesi. Ondan sonra çok güzel. Rengi de çok güzel oluyor. Bunun benim için çok bir özel yeri olacak. Çünkü ta Muğla'dan getirdi benim ablamla eniştem. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, o yüzden yemeğe beklerim diyorum sizi de. Sizleri de. Yemeğe de buyurun gelin. Ben şimdi <clears throat> ara ara bunu kaynatırdım. Ee, gene biraz kaynatmaya başladım. Köpüğünü alıyorum evle. Köpüğünü alıyorum. Bu şimdi e, kaba kaba köpükler olmaya başlayınca, kaba kaba köpükler olmaya başlayınca o zaman demek ki olmuş anlamına geliyor. Ama onun dışında ben şey yapacağım. Bir tabağa biraz alacağım. Onu savutacağım, bakacağım ki kıvamı olmuş mu? Şeyi nasıl olmuş? Ee, <clears throat> koyuluğu da katı, katılığı nasıl olmuş ona bakacağım. Mürebbe şeyinde olmuş. Çok sulu da olmayacak. Çok katı duru olmayacak. Çok katı da olmayacak. Değil mi? Öyle olması lazım. O yüzden de e, böyle gene ben bunların köpüğünü alıyorum. Köpüklerini alıyorum evle. Köpükleri alıyorum. Bence köpükleri kalmadı ama bu kaba kaba şeyler çıkmıyor da. Bu şeyler kaba kaba olması lazım ki e, o zaman kıvama gelmiş oluyor. Şimdi şöyle göstereyim. Bak şöyle göstereyim. Ee, daha kıvama gelmemiş gibi. Ee, bunun e, bir şey endirmeye yakın da ben bunun içine limon sıkacağım. Yarım limonu sıkacağım. Sonra bir taşım kaynatacağım. Ondan altını kapatıp bankalara dolduracağım. Bankalarda ayarladım, yıkadım. Kuru diyelim onları. Onlara kapaklarını da kaynattım. Sonra doldurup sıcak sıcak ağızlarını kapatıp ay, ters çevireceğim ki vakumlansın, tutsun kapaklar. Sonra kaynatmaya gerek yok onları.
Öyle benim şeylerim olacak. Şimdi nelbekiye alacağım bir tane. Bakacağım ki kıvamı olmuş mu? Suyundan suyundan böyle alıp nelbekiye töküp sonra burada bakacağım ki bakacağım ki şey olmuş mu? Bu şimdi soğuyanda soğuyanda katılaşıyor. Bu akışkan olmuyor. Daha bu şimdi böyle duruydu. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Soğuk. Soğuyunca ondan sonra bakacak ki olmuş mu olmamış mı. Bunu koyuyorum şimdi. Şimdi böyle oldu. Bunu bir tabakta soğuttum. Böyle oldu. Bu şimdi daha iyi soğumadı. İyi soğuyunca e, katılaşacak. Koyu olacak. Daha iyi olacak kıvamı. Nasıl? Siz nasıl buldunuz? Nasıl? İyi mi? Ee, şimdi bunu tezden geri töküyorum. Geri töküyorum. Buna sıktığım limonu, limonun suyunu sıkmıştım. Yarım limonun suyunu. Onu göstereyim böyle. Onu şimdi tökeceğim. Yarım limon suyunu tökeceğim. Bir taşım kaynayacak. Ondan sonra bitti. Sonra alacağım bunları bankalara. Biraz içeri doğrusu böyle şey bakalım nasıl olmuş özlem. Evet. Ee, bir taşım kaynadıktan sonra bunu başlayacağım bankalara doldurmaya. Şimdi gene biraz köpükler, çok köpüğü toplandı. Çok köpük oldu. Çok çok. Çok köpük oldu. Onları kaç tane şey aldım. Ee, boşalttım. Tabak boşalttım. Bu köpükleri değerlendiriyor musunuz? Ee, bir şey yapılıyor mu bundan bilmiyorum. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Atıyorum bunları. Ee, sizler ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Ee, böyle işte. Şimdi bir kaynadı. Sonra takdir ben böyle karıştırayım. Karıştırayım, siz de bakın. Böyle. Aha böyle karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Aha böyle karıştırıyorum. Şimdi bizim çocuklar bunu biraz sulu hazır diyorlar ki şeyin kreplerin üstüne sürmeye, ekmeğin üstüne sürmeye, krebin üstüne de sürende biraz duru olsun istiyorlar. Ben biraz duru bırakmak istiyorum. Ama çok da duru değil. Şimdi bu zaten biraz durduktan sonra e, kalınlaşacak. Kalınlaşınca da güzel bir kıvama gelecek. Ondan sonra şimdi kavanozlara tökme sırasında ben gelen sizinle baş başa olacağım. Şimdi şöyle göstereyim.
Böyle göstereyim. Bunu ben savuttum. Çok güzel oldu. Savunca rengi, rengi nasıl? Rengi nasıl? Ee, şeyleri tane tane diri diri olmadı. Olması da gerekmiyor zannediyorum. Bu böyle. Şimdi bunları ben bankalara dolduracağım. Bankalara dolduracağım. Bakalım kaç banka olacak. Ben şimdi böyle ağzı geniş bankaları tercih ediyorum ki bunlardan almak kolay oluyor. Ee, dolduracağım. Bismillah diyorum. Bismillah'la başlıyorum. Bakalım nasıl olacak. Ee, haydi Bismillah. Bunların da biraz alınması gerekiyor oluyor. Zor oluyor. Çetin oluyor. Çetin, çetin. Şimdi bu soğuyunca çok güzel şey olacak. Koyulaşacak. Şimdi böyle e, cıvıktır ama bunları sonra bankaları sonra şey yapacağım ben. Sileceğim. Ee, şimdi şeyini kapadım. İyice iyice sıkıyorum. Böyle. Rengi nasıl? Güzel oldu mu? Şimdi öbürlerini doldurayım. Şimdi bu soğuyunca daha şey olacak. Şimdi siz duru olmuş diyebilirsiniz buna. Ama e, tabii şey soğuyanda bunlar koyulaşıyor ya. O yüzden böyle kapatıp <clears throat> vakumlatacağım. Şimdi ters çevirmek gerekmiyor. O sen çevirmesen de vakumlanıyor. Böyle dolduruyorum. Şimdi bu sefer bunları yaparken çok bir şey söylemedim. Çünkü geçen ben hınkal yapanda dediniz ki ne çok söyledin ya, ne çok söyledin, hiç durmadın. Kimi yorumcular öyle demişti. He? O yüzden bu şeyde çok söyleyemedim. İçimde kaldı. De, de, yani diyeceklerimi de diyemedim ki insanlar Ben öyle demiş ki niye çok söyledin ya demişler. Gerçekten çok mu söyledim? Bilmiyorum ki, söylemek lazım. Ee, ya söyleyeyim. Söylemeyeyim. O zaman oy verin. Kimse kim diyecek ki söyle. Kimse kim kaç kişi diyecek ki söyle. Kaç kişi diyecek ki <laughs> söyleme. Ondan sonra ama öyle de interesno bunu e, doldurarken ederken söylemek lazım da. Yani müzik mi açayım bunun yaparken, doldururken ya da ki kaynadırken müzik mi çalsın? Nasıl istiyorsunuz? Nasıl olsun? Ee, ben aslında mantı yapacaktım da olmadı. Bacım bunu şeyden getirmiş, Muğla'dan. Misafir geldi bacım. Ee, Muğla'dan bunu getirince ben de şey olmasın, bozulmasın diye bunu yaptım. Yoksa ben mantı yapacaktım bugün. Belki de yarın yaparım. Bilmek olmaz, sürpriz. Evet. Şimdi ben ne dilde söyleyelim? Benim çok eleştirmişler orada, diyorlar ki kendi dilinde söylesene diye. Axı ben ne dilinde söyleyelim? Ben kendi dilimde söylüyorum. Ahıskaca söylüyorum. Ana babamın söylediği dilde söylüyorum. Ee, ama şimdi bir iki kelime de bu yerli Türkçeden katmam lazım. Çünkü Rusça katmam lazım. Çünkü ben o kültürlerde de Rus kültüründe büyüdüm. Orada okudum. Rusça okudum benim. O yüzden de onları da söylemem lazım axı. Polnustu ben şey söylemiyorum ki, Rusça söylemiyorum ki. Arada bir kaçırıyorum da ağzımdan o sözleri de diyorum. Ee, şimdi yavaş yavaş kavanozlarımı dolduruyorum. Ahıra geliyorum. Sonra kavanozlarımı bu arada yıkadım iyice ama sıcak suyla kuruladım. Kapakları da kaynattım. Çok güzel. Bu kaynak kapaklar şey ol sterildir, şeyde mesela başka şey zeytin kavanozların kapaklarıdır. Ama şeyde sorun değil. Bunları da kullanabilirim. Şimdi e, bir tane gene küçük bir kavanoz olur. E, onu da ben kendim doldurup e, sonra size belki de göstermem. Ama benim kavanozlarım, benim e, <clears throat> çigelek reçellerim, mürebbelerim belli oldu. Bu da savuyunca, savuyunca aha belə oluyor. Bu savunmuş hali. Tabakta da göstereyim. Ondan sonra İnşallah benim videom hoşunuza gitmiştir. Ee, ben böyle içerikler çekmeye devam edeceğim. Ee, siz de beni izlerseniz yorumlarınızı, güzel yorumlarınızı yazarsanız çok memnun olurum. Kanalıma abone, abone olun. Ee, çok güzel yorumlar yaz, yapmışsınız geçen videoma. Aynı yorumları bu videomda da istiyorum. Herkese selam gönderiyorum.